Enkazın altından çıkardıklarının başında, cenazelerin başında, mezarlıkların başında devleti şöyle konuşurken duyarsınız. Evelallah yıkılanları yapmaya devletin takati yeter. Yıkılmadan tedbir alan devlete yürüyoruz biz. Binalar yıkılmadan içinden insanları çıkarabilecek, yıkılmayacak bina yapacak devlete yürüyoruz. Efendim bize bize yıkılan binaların altından cenazelere çıkarıp efendim güzel güzel ambulanslarla defnedecek devlet değil. Bize binalar yıkılmayacak, binaları denetleyecek. Efendim siz çıkarıyorsunuz imar affı, hesap da vermiyorsunuz. İmar affından faydalanmış da sonra yıkılmış binalardan kaç tane vardığının istatistiği bile yok. Sorumluluk da duymuyorsunuz ve utanmıyorsunuz. İmar affı çıkardılar biliyorsunuz. O zaman biz, Emine Hanım da o zaman İYİ Parti'ydik. Arkadaşlarım var burada, Güntül Hanım da öyle. İYİ Parti'de, Tahir Başkan burada, birkaç arkadaşımı görüyorum. O zaman diyorduk ki bu ruhsatsız tabutlarda insanlar yaşıyorlar, ruhsatlı tabut verdiniz. Tabutları ruhsatlandırmaya karar verdiniz. Eskiden ruhsatlar yoktu. Şimdi zaten yıkılacak, yıkılacak olanlara ruhsat verdiniz. Artık ruhsatlı tabutlarda yıkılacaklar. İmar affından yararlanmış da yıkılmış binalar kaç tanedirin hesabını verecek bir ciddi devlet lazım bize. Var mı? Yok. Yok. on yedi Ağustos depremi olmuş, büyük bir yıkımdı. Ondan sonra deprem vergileri falan diye bir sürü şey konuldu. Deprem vergisi kondu. Deprem vergisiydi, kalıcı vergi haline geldi biliyorsunuz. Bir sürü de para toplandı. Para yok. Para da yok. Sonra deprem oluyor. Depremdeki tedbirsizlik yüzünden can kayıplarımız belki katlıyor. Koordinasyon zafiyeti oluyor. Maliyetler artıyor. Denetimsizlik yüzünden belki maddi hasarla atlatacağımız şeylere bir sürü can kaybı ekleniyor. Bak bütün bunlar oluyor, bitiyor. Sonra deprem vergisi vardı, bu kadar senedir para depremde kullanılsın diye aslında planlanmıştı. O bütçeye kullanılıyor, sonra depremin parasını da sizden bizden alıyorlar. Deprem vergisinin üstüne bir de bütçeye yeniden vergi koyuyorlar. Para yiyorlar, israf ediyorlar, vergi bizden, bizden alıyorlar. Verimsiz yatırım yapıyorlar, enflasyona sebep oluyorlar. Hem cebimizdeki parayı alıyorlar hem de harcadıkları paraların kontrolsüzlüğünden faize sebep oluyorlar. Bir daha soyuyorlar bizi. Dönüp dönüp vatandaşı soyuyorlar. Dönüp dönüp. Yani dolanıyor, bir türlü iflah olmuyorlar. Onu alıyorlar, vergi koyuyorlar, yetmiyor ya. Sonra bakıyorlar ki bütçede yine açık var. Sabahtan akşama Mehmet Şimşek, Allah selamet versin, bir şey buluyor, diyor ki bir şey daha buldum, vatandaştan para alacak. Sabah onu açıklıyorlar. En son hızını alamadı. Kasaların başına maliyeden adam gelmeye başladı. Fiş kontrol etmeye başladılar. Ya delirdiler yani. En son ben basın toplantısında kızdım. Dedim ki bak adam gibi söyleyin, kaç lira lazım size. Adam gibi söyleyin. Her gün bir vergi, her gün bir vergi, her gün bir iş, her gün bir canımızı sıkacak bir iş yapmayın. Adam gibi söyleyin, kaç lira para istiyorsunuz bizden adam başı. Onu bize söyleyin.
Bu, bu memlekette büyük paralar, büyük imkanlar, kontrolsüz yatırım, denetimsiz yatırım, hesapsız harcamalar yüzünden bu fakirlikle karşı karşıyayız. Unutulmaması gereken şey şu. Bu memleket bunun kaç katı olabilirdi sorusunun cevabıdır Anahtar Parti. Bunun dört beş katı olabilirdik. Tayyip Bey'li yıllarda da olabilirdik. Tayyip Bey iki bin ikide bizi dünya ekonomisinin on yedinci sırasından aldı arkadaşlar. yirmi üç yıldır iktidarda yine on yedinci sıradayız. Ama ne kayıpla? Borcumuz dörde katladı. bir trilyon dolara yakın kayıp var hesaplarda. Faize vermişsiniz, enflasyon, efendim kur korumalı mevduata vermişsiniz, kamu özel işbirliği adı altında yatırımlara vermişsiniz. Efendim dışarıdan dış kaynak girişi var, bir trilyon dolar. on tane Türkiye inşa edersiniz üstüne. Bu emekliye yirmi bin lira veriyorsunuz ya, iki yüz bin lira verirdiniz o paraları oralara harcamasaydınız. yüz bin lira verirdiniz memurunuza. Asgari ücretiniz yirmi bin lira olmaz da altmış bin lira olur, yetmiş bin lira olurdu. Enflasyon bu kadar azmazdı. O kadar kontrolsüz harcamasaydınız. Ama Tayyip Bey maharetli bir insandır. Maharetli bir adamdır. yirmi üç yıldır iktidarda fakirliğin sebebinin C H P olduğuna inandırıyor bizi. Cumhurbaşkanımız kabiliyetli bir siyasetçidir. yirmi üç yıldır her şeyi yapma kudreti var. İsmet İnönü yüzünden başımıza bunların geldiğine inandırıyor bizi. İnandırabiliyor. yirmi üç yıldır beyefendiyi iktidarda tutuyor bu millet. Tayyip Bey yirmi üç yıldır iktidarda C H P'ye niçin oy vermememiz gerektiğini anlatıyor bize. Bize sorun çözen, soframıza bereket olan, aş olan, iş olan, evlatlarımızın umudu olan, yaşama sevincimiz olan bir imkanla yönetim sunması gerekiyordu. Yapamadığı her şeyi C H P'ye ciro etti. C H P yüzünden başınıza bunlar geldi diyor. Şimdi Özgür Bey'e daha yeni alışıyor. Kemal Bey'in canını çıkardı. <laughs> Enflasyon niye var diyorsunuz? Kemal yüzünden diyordu. Kemal Bey gitti şimdi. Faiz niye var diyorsun? Meral yüzünden diyordu. <laughs> O Kemal'den, bu Meral'den siyasetin, siyasetin Tayyip Bey tarafı teflon tava gibi. Üstüne hiçbir şey yapışmıyor. Onun böyle bir algoritmaları var. Kabul etmemiz lazım. Bu öyle kolay bir şey değildir. Efendim yağmur yağdı. Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun işte dindar, ahlaklı, güzel bir cumhurbaşkanımız var. Onun bereketidir göklerden yağan evelallah. Sel oldu, e o Allah'tan. Bolluk oldu, Allah var işte Adalet ve Kalkınma Partisi tabii çok e, Allah'tan korktukları için Allah rahmet yağdırdı da yağdırdı yani. Bolluk oldu, bereket oldu. Kimden? AK Parti'den. Kıtlık o Allah'tan. Kıtlık Allah'tan. Darlık Allah'tan, afet Allah'tan, bereket, bolluk AK Parti'den. Bak böyle bir algoritma var.
Ondan sonra arada isyan etmeyin diye, hani olur ki kalbiniz karışır diye Cumhurbaşkanımız imam ve hatiptir biliyorsunuz. Hem imamdır hem hatiptir yani evelallah. Arada bu imam ve hatipliğinden kaynaklanan imtiyazını şöyle kullanmayı tercih ediyor. Olur da isyan edersiniz diye Allah'ın bize mükafatlarını da hatırlatıyor ki isyan etmeyelim yani. Diyor ki Bakara suresinden mealen diyor ki Cumhur, Cumhurbaşkanımız onu da söylüyor. Cenab-ı Allah Bakara suresinde filanca ayette buyurmuştur ki <laughs> andolsun ki Allah sizin sevdiklerinizden, mallarınızdan, canlarınızdan eksilterek sizi sınayacaktır. Sabredenleri müjdele. Yani diyor ki bu ara size Allah biraz fakirlikle imtihan ediyor ama sabrederseniz cennette size bir takım köşkler var. Külliye gibi yani, saray gibi yani öyle. <laughs> Şimdi deseniz ki mesela Sayın Cumhurbaşkanım ya sizin mallarınızdan niye hiç eksilmiyor yani? Allah niçin hep bizi fakirlikle imtihan ediyor da sizi zenginlikle imtihan ediyor yani? Sizin için devamlı bollukla imtihan ediyor da bizi darlıkla imtihan ediyor. E bizi onların da imtihanı işte varlıkla yani. Biz de külliyede sarayda kalabilir miyiz diyorsunuz deseniz mesela. Diyor ki ben zaten sizin yerinize kalıyorum orada. Sizin itibarınız için kalıyorum. Deseniz ki bak çok kıymetli bir şey bu yani. Bütün bunların hepsini bizim için yapıyor. Ben niçin bu kadar gösteriş, niçin bu kadar şatafat, niçin bu kadar kudret, niçin bu kadar uçak? Mesela normalde on bir bin lira emekli aylığı alan ve dört çuval kömüre para yetiremiyor diye ağlayan anaların olduğu memlekette Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanımızın on tane uçağı var mesela. Ya on, on bin lira maaş alıyorlar. Bir çuval, dört çuval bin lira kömür yetmiyor. Ona ağlıyor ama Cumhurbaşkanımızın on dört tane uçağı var. Var mesela. Kim için? Bizim için. Kendi için bizim için biniyor onlara. Bizim itibarımız için. Bizim itibarımız için oturuyor, bizim itibarımız için yiyor, bizim için geziyor. Her şeyi bizim için yapıyor. Ama problem şu. Biz diyoruz, e ben sizin için zaten yapıyorum diyor. Sonra diyoruz ki efendim, bu ne zaman nihayete erer? Diyor ki ölünce bırakacağız evvelallah. Kibar da yani. Acele etmenize gerek yok diyor, ölünce bırakacağız. Biz şimdi bu pratik içerisinde doğru soruları sormaya karar vermiş bir partiyiz sevgili arkadaşlar. Ben arkadaşlarımla artık AK Parti, AK Parti öyle yaptı, bunlar böyle yaptı falan burayı bıraktık biz. Çünkü artık söz söylenebilir eşikten geçtiler. Öcalan'a kurucu önder diyorlar. Çocuklarımızın katiline umut hakkından bahsediyorlar. Emekliye dört bin lira ikramiye veriyorlar, utanmıyorlar. Durum bu yani.
Sarayın, külliyenin masraflarına telaffuz edince bile huzursuzluk çıktığı için söylemiyorum. Her ortalama vicdan sahibi bir insan dayanması mümkün değildir. Bu fakirlikte bir memlekette böyle bir şey olmaz yani. Ha bizim milletimiz do- bollukta oldu mu devletinin başını altından saraylarda oturtmayı sever. Biz severiz öyle şeyler. Ama fakirlik zamanı devlet adamlarının yediği zeytini bile sayar millet. Bolluk zamanı önemli değildir. Tabii ki derler. Devletimizin başı varlıkta görünsün, kudretli görünsün evelallah. Mazlumların kuvveti olsun evelallah. Ama fakirlik zamanı senin yediğin zeytini bile sayarlar. Bindiğin araba, her şeye bakarlar. Ülkede şimdi fakirlik zamanıdır. Ülkede şimdi yoksulluk zamanıdır. Ülkede şimdi yüksek enflasyon, faiz zamanıdır. Memleketin siyasi olarak önümüzdeki dönem artık AK Parti ile devamının millete hiçbir faydası yoktur.